Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domates sosu tarifi paylaşıyorum. İlk önce domateslerimizi ortasındaki çöpünü alarak domateslerimizi büyük olacak şekilde dilimliyoruz. Şimdi bütün domateslerimi bu şekilde doğradım. Büyük bir tencereye aldım. Ben toplamda sekiz kilo domatesten yapıyorum. Domateslerimizi kaynattım. Ara ara karıştırarak kaynatıyoruz. Şimdi iyice kaynadıktan sonra blenderla güzelce çekiyorum. Tamamen pürüzsüz olacak şekilde hepsini çekiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi hepsini çektirdim. Şimdi blenderımızı içerisinden alıyoruz. Ve içerisine tuzumu ilave ediyorum. Ve karıştırarak kaynatıyoruz. Yaklaşık bir iki dakika daha kaynattıktan sonra kavanozlayacağım. Kıvamı da çok güzel oldu. Ben sadece domatesten yaptım. Eğer siz isterseniz içerisine başka malzeme de karıştırabilirsiniz. Şimdi bu şekilde yarım kiloluk kavanozlara dolduracağım. Sade domates sosunu isterseniz kışın melemende ya da domates çorbasında, makarnalarda istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Şimdi kavanozumu dolduruyorum. Kavanozlarımı ve kapaklarımı sıcak suyla yıkadım. Ve mutlaka yeni kapak kullanmanız gerekiyor. Hiçbir bozulma olmaması için. Şimdi sıkıca kapattıktan sonra ters çeviriyorum. Şimdi bütün sosumu bu şekilde kavanozluyorum.
Şimdi domateslerimin hepsini kavanozladım ve bir sofra bezinin arasına iyice sarıyorum. Bu şekilde bir gün boyunca ters olacak şekilde bekletiyoruz. Şimdi ben bir gün boyunca beklettim. Gördüğünüz gibi gayet güzel soğudular. Şimdi tekrardan ters çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi ortası da çöktü. Bu da kapakların tuttuğunu gösteriyor. Bu şekilde düz bir şekilde güneş almayan bir yerde istediğiniz sürece saklayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.